Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ice Scream bir oynayacağız. Yanımda kardeşlerim ve bir o kadar sevdiğim abilerim, kardeşlerim var. Evet. Güzel bir cümle olmadı ama merhaba diyelim kanalımıza.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar ilk defa geldi, geldiler bizim kanalımıza. Kanal, kanalımıza. Ay, bu arkadaşlarımızı da tabii ki çok seviyorum. Gerçekten sevmiyorum. <laughs> Se çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Neyse hadi başlayalım. Şu mebi alayım ben. Mebi, mebi. Memnun ne demek bilenler vardır.
Galiba cümleleri doğru söyleyemiyorsun.
Allah! Heh, tamam girdim içeri. Beni bulamaz inşallah. <clears throat> Bir dakika. Bu ne? Neyse. <clears throat> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, video like atmayı unutmayın. Evet, şunu şuraya alayım. <clears throat> Bak korkunç dondurmacı orada. <clears throat> Beni yakalayınca ne yaptıklarını söyleyeyim. Neyi söyleme. Arkadaşlar biliyorsunuz Eren ilk defa oynuyor ama bu oyunu. Ben, bizde.
Ben e, yakala, yakalandığımda ne yapacağım?
He.
Ha, donduruyormuş.
Bir dakika sesim şey oldu. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim. Sesimi düzeltip geldim. Tuvalette biraz kustum. Neyse. Şöyle şuradan Windows diyelim. Bu bunun gizemini çözeceğiz. Eğer like atarsanız Ice Scream ikiyi de oynayacağız. Hep birlikte. De map nerede?
Yalnız korkunç dondurmacıya yine yakalanmadı.
Aa, gördü beni. Gördü. <clears throat> Tamam. Geçtim, beni artık burada bulamaz.
Ama son anda girdi.
Son anda gideyim gerçekten. Arkadaşlar bu arada her zaman klasik dediğim ses geliyorsa üzgünüm. Evet. <laughs> Çok üzgünüm ses geliyorsa. Ama like atın yani, değer.
E, ben ne için üzgün olduğunu pek anlayamadım ama.
Aha tamam. Beni gördü. Çaktırmayın, gördü beni. Neyse buradan çıkalım. Evet. Arkadaşlar size oyunlarımı gösteriyorum. bir, iki, üç bu kadar. Biraz müzik dinleyelim. Artık sus, susuyoruz. Kusura bakmayın. Müziği duysunlar arkadaşlarımız. M R T diyelim. Arama ve indirme için internet. Ha. Müziklerim.
Heh, bu çok güzel. Var ya, bu çok güzel. Hadi dinliyoruz. Açalım.
E şey yap. Hem oyun oyna hem dinle.
Mantıklı. Bunu oynuyorum arkadaşlar bugün de. Next diyelim ve çok güzel bir şarkı ya. Arkadaşlar sesi duyma biraz karışık bir video olabilir. Ses için. Bak ben bir yerde saklanıyorum var ya, öyle böyle değil o yer. Arkadaşlar ben bir yerde saklanıyorum. Bacağına sıkarım, adam ol. Sen gel. Gelsin sıkacağım bibisine. Allah. Allah özel bölgesine değdi. Bir dakika. Headshot. Aa.
Yalnız son altı var mı?
Ha aha. Buldum bakın. Ben burada saklanıyorum arkadaşlar. Bakın. Böyle bug buldum. Bir de beni böyle göremiyorlar yani. Göre Düşünebiliyor musunuz? Beni böyle göremiyorlar.
Yani.
Ona karşıya sıkıyor.
Son iki.
Abicim. Beni göre göremiyor bak bak. <laughs> Böyle dur pipisine sıkayım. İkinci saklandığım yerde şurası. Burada saklanabiliyorum. İkinci saklandığım yeri göstereyim size. İkinci saklandığım yerde tabii ki burası. Burası biraz daha basit. Dur şunu.
Matching my watch piece. Stick to your sporty, sporty. You ain't in my.
Tamam. Güzel. Şimdi Allah Minecraft'a girdim dur. Neyse arkadaşlar bu videoyu da böyle bitirelim. Sonraki videoda hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Tamam. Sonraki videoda hoşçakalın. Bay bay.